Evet. İkinci sepet açılımımıza hoş geldiniz. Şimdi yine aynı şekilde açacağım. Bu diğer sepetten deniz yıldızı. Aynı şekilde açacağım. Diğerinden o kadar çok toz çıktı ki. Bir de o kadar çok pekten. Bayağı çok. 100'e yakın pekten çıktı. Evet, buraları hızlandıralım. Evet. Şimdi döndürüyoruz. Sanırım ama bundan daha güzel kabuklar çıkacak. Çünkü Melo falan da gördüm. Ağzı kırık değilse Murex de var. Evet, açtık. Çok güzel. Güzel bence. Diğerinden daha güzel. Evet. Mesela wow, işte bu güzel. İşte kaç tane sepet alıyorsun? Bir tane çıkıyor böyle. Yakınlaştırıyorum. Netlesin. Şuraya doğru yakınlaştırayım. Bakın kırık hiç yok. Çok küçük şurada. Çok küçük. Güzel bir kabuk. Mesela bunu ayıracağım. Bunlar Conidae. Bunlar da hani kiloluğu yok diye biliyorum. Bunlar da tekli satılıyor sanırım. Şunu daha önce gördüm mü bu Conidae'yi? Görmedim sanırım, yok. Bu izlere sahip görmemiştim. Evet, yeni bir tür. Bunlar da güzelmiş. Keşke kapaklısı olsa. Şuraya hemen ayıralım. Evet, pektenlerimiz yine çıkmaya başladı. O yüzden sepet almada dikkat edin çünkü belli olmuyor. Bu da güzel bir melo. Yani dikkatli alın. Sepet almaktansa ben hep şey alırım. Tekli kabuk alırım. Bu öyle kafama esti. 3 tane sepet aldım hani video çekim diye. Oo bak. Bu iyi işte. Güzelmiş bu da. Yani şans. Murex var bir tane. Murex'ler kiloyla satılıyor zaten. Yani 1 lira, 3-4 lira falan oluyor. Yani ben satılsa bu herhalde temizlendikten sonra 5 lira falan max eder.
Evet, burada da bu kadar. Şuraya bir tane kapaklı koysanız ölür müsünüz? Aa, burada bir tane daha güzel lambis çıktı. Şu kırık olması şu şeyi. Güzel ama ya, bu renk lambisleri seviyorum. Evet. Bunlar da pektenlerin içine gidecek. Bu pektenleri sonra temizleyeceğim. Bilmiyorum videoyu çeker miyim? Bakalım. Alt, hepsi pekten. Hepsi. Adamlar şişirmek için pekten koymuş hepsine. Aa, kırık olmayan bir top shell. Güzel. Büyümüş. Evet. Başka yok. Hepsi pekten. Evet. Şu da küçükmüş. Küçükleri severim. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda yine sepet 3 olacak. Arda arda atacağım bunları. Hoşçakalın.